Geçiyor. Şurada kanka.
Sosa.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı falan.
Çok kalabalık. Saymaya kalkışma. Vallahi sayamazsın. Çok kalabalık çünkü.
altı. Ya boş ver ya, vazgeçtim, saymıyorum. Bak bir tane buraya indi, bak bir tane buraya indi.
Aynen. Ee, bir tanedir oraya bizimle bayağı bir kişi geldi.
Şurada bir silah verse var geçeyim
Abi geliyor silah.
Silah bulursam buldum buldum.
şurada silah. Bak buldum ya.
Uzi var.
Uzun yol, uzun yol, uzun yol. Bak.
Bir düştü.
Bir düştü de ben ben mermi
Yo yo ben buradayım abi, sıkıntı yok.
Adam var burada.
Silah yok ki, silah yok.
Yani silah yok.
Burası hepsi silahsız abi.
Bu da bunu da düşürün.
Aa, ben barrel
Sağımda adam var. Aşağı düşüyorlar. Aşağı düşüyorlar. Bir tane daha düşürdüm. Benim mermi bitti beyler. Mermim bitti.
yirmi iki var. Helal.
Birini yumrukluyorum ama.
Ya halen daha silahsız dolaşıyorum Allah'ım ya.
Valla ben zor bela barrel buldum.
Beyler şey var mı? Ee, dokuz milim. Bende mermi bitti çünkü. Tamam. S K S'ye geçtim. Tamam.
Onu oynuyorum ben ya, barrel var ya bende.
Ersin adam. Burası.
Ben oynadım önünden. Süpersin.
Git. Aferin.
Solumuz geldi.
Bir lot atayım ben. yirmi mermi. on yedi mermi.
Okey. Ne? yedi altmış iki mi?
Aha.
Gel böldüm böldüm.
beş elli altı var.
elli tane böldüm. elli tane böldüm buraya.
beş elli altı veririm. Kime lazımsa veririm. Attım aşağıda tutan var.
Bunlar içeriye almışlar,
Belki
Aa, adam zannettim onu.
çıkmayacaklar.
Adam değilmiş o.
Jace miymiş?
Allah. Ha, Jace'miş.
Çıkmıyorlar çıkmıyorlar. İçeriye almışlar.
Ben dibinde adam yatıyor zannettim. Baltasını adam zannettim. Var mı daha adam?
Var var.
İşareti var işareti.
Helal abi.
Çok güzel.
Merdiven var.
Geldiler abi.
Arkada geldi, arkada geldi.
Paşa buradayım. Paşa beni alırsın.
Bir tane daha var.
Paşa. Paşa beni alırsın.
Aldım seni, aldım seni, aldım.
Beyler bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Aldım seni, onlar gitti.
Sessiz lütfen.
İçeride adam var, içeride adam var. Buradan geliyor tam işaretim.
Aynen.
Arkadaşı alıyorum.
Canı yok.
Nasıl malsın ama?
Süpersin. Bitti bura. Helal. Güzel kafa karıştırdık.
Var mı?
Bir daha geliyor.
Adam geldi. Bir tane daha adam var. Şura.
Onu bana salsana ya.
Kill çaldı, kill çaldı.
Tamam.
Bomba attım. Bir dakika, bir dakika. Orada bomba var. Dibine bomba attım yanlışlıkla.
Tamam kaçtım kaçtım.
Nerede gördüm en son.
Tamam siz bana support tutun lütfen. Bir numara senin adam var mı?
Bir, biri bana oynayabilir.
İşte iki x var. Ne kadar koruyabilirim bilmiyorum. Görünmüyor çünkü. Hangarın içine gidin, muhtemelen eve oynayacak.
Abi ya yapmayın Allah.
Helal. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Bitirmesin, bitirmesin. Saklan bir yere.
Canım.
Bayılabilir, bayılabilir. Sağdan oyna. dört numara gel benimle sağdan.
Aldım abi onu.
Helal, helal, helal.
Bayıldım. Finish atacak, finish atacak şurada.
Geldim, geldim. Yakın mı?
Yardıma gelin, finish atıyor.
Koştum, koştum, koştum.
Ev var, ev var.
Geldim, geldim.
Bak şurada evin içinde, şurada, şurada. Ya bitirme lütfen bitirme ya Allah'ım ya benim suçum günahım ne ya? Ne benim suçum günahım ne çocuğu? Suçum günahım ne ya harbiden ya.
Evde var, evde var, evde var. Gel bana. Burada. Oynadım. Bekliyor.
Abi şunu bir yumruklasana gözünü seveyim.
Onu yumruklasana, yumrukla yumrukla yumrukla.
Yo yo yo. Yumruk atmadım.
Ben sana söyleyeyim.
Adam gelmiş, adam var tepede.
Abi çekme lan.
iki x'te görünmüyor ki.
Tamam.
Sana bir şey değil mi?
Şurada da sıkan var. Adam sıkar sıkıyor. Bin arabaya, bin arabaya hemen gidelim tepeye. Aynen öyle, süpersin. Tepenin ardı, tepenin ardı. Sıkar sıktı.
Gel gel.
Tam altımızdalar. Buradan ses aldım demin.
Abi siz çık.
Araç geldi.
Söyleyecek misin bitirme? Önemli yok bitirme.
Abi ne oluyor anlamadım.
Aa Ice Kadir. Kadir Kadir o kuzgunlu bu işte.
Arka geldi. Beyler arka geldi.
Aynen bu dört doksan K doksan sekiz var istersen.
Yani.
K D'ni yüksek tut yeter. Doğru mu?
Doğrudur abi.
Aynen öyle.
Oha canım bir.
Helal helal.
Burada düştü.
Vallahi helal olsun.
Gofret.
Basalım arabayla.
Gofret yerim seni. Gofret. Bütün gofret.
Adam koştu reis. Oraya adam koştu. Adam gitti.
Rushlayalım bir öne doğru.
Ben seni ilk vereceğim ya. Tamam
Bombalamaya çalışalım.
dört numara sen kaç F P S alıyorsun?
tamam kanka.
Aa, benim şu an yüz yirmide ya. Kasıyor yani, bir de telefonum yüksek değil.
Ne var cihaz sende?
Xiaomi Note yedi Pro.
Şurada kardeşim.
Note yedi Pro.
Oy!
Helal.
Nasıl gitti lan o bomba?
Bitti, kilini de çektiler.
Ee, kill geldi. Kill geldi. Arkadaşı öldü onun.
Onlar ikiydi galiba.
Aynen.
Aa bir şey söyleyeyim. Gofret şurası vurdu. Şurası vurdu.
Aynen gofret oldu.
Gel deminki yerimize gidelim. Benim vurduğum çocuktu o gofret. Heh, tamam aldım. Şu bombaları oturtayım ben oraya. Bu bomba gider abi oraya. Net gider bu arada.
Sislediler.
Tepe gel, tepe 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 tepe.
Arka gelmiş, arka gelmiş, arka gelmiş, arka gelmiş.
Tepe.
Arka gelmiş.
Ha arka görecek ha.
Oğlum bomba geliyor bana. Geliyor bana, geliyor bana, bana geliyor. Beni koru, ben bir can basayım.
Candayım bir tık.
Can basarsam sıkıntı onlara.
Arka geldi.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi. Çok felaket aradayız abi. Direkt kilimi çekiyor ya. Yapma çocuk be, yapma be.
Ben basamadan gittim bir tık.
Elinize sağlık. Çok güzeldi de.
Ama senin eline sağlık. Sen çek.
Direkt.
Senin kanal vardı.
Var var.
Vay.
Var mı kankacığım?
Beklerim. Var var.
Adı?
Şöyle davet çağıralım. Tamam.
Allah. Ben sana hareket yapmam.
Rank kasan yok değil mi? Ona göre. Oyun tarzımızı belirleyelim.
Bana sıkıntı değildir. No.
Bana da.
Müzik konuşacağım mı?
İçeri girersek daha iyi temizleriz gibime geliyor şuradan.
Evet ortada ortada.
Ama hemen, hemen inmem lazım.
İndik indik indik. Duvara çarpacağım, birazdan aşağı indirir bu bizi. Ben tam duvara çarpacağım. Aynen.
Ben ortadan girdim.
Hadi reis hadi. Sen kralsın ya. İndirdi vallahi.
Kanka indirdi de bir dakika. Silah silah silah.
Anlam ben
Silah yok. Silah yok.
Var var ben var.
Kaç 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 silah yok ya.
Kill çaldım bir tane. Silahım yok ama haberiniz olsun. Tamam buldum, tamam tamam.
ben de
Ben de buldum.
E, önüm dolu. Var mı destek bura?
geldim.
Geldim kanka bir dakika.
İki düştü.
Solumuz var bir tane.
Şuraya var, oraya düşürdüm ben ama. Onlar benim baygınlar. Aynen. Devam edin.
O biter zaten birazdan. Çok vurdum ben.
Tamam, sıkıntı yok. O Allah'ından bulur şimdi dediğin gibi. Doğru söylüyorum.
Nerede gözükmüyor.
Şöyle. Loot'u daha bir sağlam yaptık.
Kanka şu tarafı şu tarafı oynayalım.
Bunda ne varmış? Tamam, geliyoruz. Hep beraber oynayalım. Sıkıntı yaşamayalım.
Aynen.
Tamam. Ben
Beyler yürüyün, arkanızdayım. Yürüyün, yürüyün. dört numara arkasından destekliyorum.
Canım.
Burası. Tamam, ben tutuyorum, ben tutuyorum. Ben tutuyorum.
size bakıyorum.
Şuraya da kalkan atalım. Tamam.
Yapma kanka. Yapma be.
Ya. Tamam.
Aman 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 aman.
Baydım baydım.
Baydın da mı bayıldın? O zaman takas olacak, tamam. Biz sürpriz olalım.
Adam bizi rushlıyordu lan. Ben öldüm. Siz devam edin. Benim baydığımı çekin de başka istemiyorum.
Arka geliyor, arka geliyor.
Okey. Daha var mı?
Görmedim.
Bir dakika, bir dakika, çıkar mısın? Çıkar mısın? Çıkar mısın?
Geliversen gel canım.
Tamam. Abi bitti ya. Kusura bakmayın vallahi. O adamı vurmam lazımdı.
Yok sıkıntı değil. Na, ben gider öbür hesabımdan da takip ederim seni.
Tamam, bunlar da gitti. Eyvallah kardeşim. İnecek o. İnecek o.
Adam atladı.
Çocuk zıpladı mı? Ne yaptı? Zıpladı herhalde değil mi? Kaçmak için mi yoksa?
Bilmiyorum zıpladı ama.
üç x çektim. Tamamız. Sağ tepe. Tepeye al, tepeye al, tepeye aldım.
Yaparsın sen.
Tepeye aldım. Solumuz.
Ben nasıl
Arka, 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 arka. dört numara arka, dört numara arka.
Kanka Toros geliyor geliyorlar.
Buraya çıkacağım. Onlar çıkamaz buraya.
gelmişler. YouTube için güzel sahneler çekiliyor. YouTube Euro adamları ağlatıyor.
Oğlum ne oluyor? Film mi çekiyoruz lan? Film çekiyoruz ha.
Serhat oynuyor bu oyunu. Aman tanrım. Gördün mü?
Canı yok. Birazcık vurdum.
Oh my god.
Helal helal helal. Bizim arabanın tekeri gitmiş.
Olur kanka.
Çünkü üç kişi abi bizim düştü.
Ama
Ha, bence s-
Çıkmadılar değil mi? Orada hala oradalar.
kanka oradalar yukarı doğru gidiyor.
Bana geliyor.
İnşallah burada bot yoktur.
Ya, yattı yere. Kanka açıkta açıktaydı. Nereye gitti? Yapma be.
Bura ben ikinizi izliyorum. Ona göre bir şey diyeceğim. Ha. Evde abi. Yargı da atıyor.
Şurası var. Yakın taş. Bir tane daha. üç baygın. üç baygın oynaman lazım. Oradaki bir araç var mı? Buggy. Buggy'nin arka tekeri patlattık ama iş görür bence.
Ha, altta bot var. O, o abi bitiriyor şu an. Dört numara.
Bitti herhalde kanka. Bitirdin mi?
Yok bitmedi. Baygınlar geldi.
Bir dakika. Adam sonuncusu nerede onların?
E, evde adam vardı.
Dur abi geliyor sana.
Gördüm. O değil, o değil, bu bot. Bir dakika, duvarın dibinde. Şurada.
Var.
Duvar dibi. Bakıyor mu adam? Öbüründe kil geldi, o adam tek kaldı şu an orada. Ya şurada.
Valla abi sen de aynen ona git.
Nerede?
Kanka o hiç görmedim bilmiyorum. Evde miydi acaba? Bir dakika.
Bekle, yaklaşmaya çalışacağım sana. Bir dakika.
Çatı, çatıda abi çatı.
Geleceğim sana, gel.
Evde evde. Çatıda direkt.
Tamam geleceğim. Geleceğim, geleceğim, geleceğim.
Bomba attı.
Burayla çatışıyor. Ne oluyor lan? Oğlum hala ölmüyor lan. Usta, ne oluyor usta? Bu çocuk yine yerimi öğrendi.
on yedi kill.
Bu çocuk yine yerimi öğrendi. Çıldıracağım. Vallahi yine yerimi öğrendi. Bir açı alıyorum. Sonra adam planör. Planör ne alaka? Bu nasıl bir fantazi? Öldü, geçmiş olsun. Rahmetli uçmayı severdi. Rahmetli nerede? Şurada da A V M'li gelmiş. Tepede bir yerde bekliyor bu da.
Nasıl kill gelmedi onun bana? Ha geldi tamam. Can yok. Adamlar iyi duvarladı orayı da. Reis sende ne olacak maç?
Arkaya
Abi oraya yatılır mı? Sabahtan beri yatıyormuş oraya, var ya ben önünü bekliyordum.
Sağlık olsun.
Elinize sağlık. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.